Adalet, israf, zaman. 5 dakikada, yani beni dinlemeye harcadığınız 5 dakikalık zaman dilimi içerisinde dünyada ortalama olarak 1250 bebek doğacak ve bunların 55'i açlık sınırının altında büyüyecek. 90'ı açlıktan olmak üzere 535 kişi hayatını kaybedecek. Dünyanın değişik yerlerinde 1800 yıldırım düşecek. İrili ufaklı 25 deprem olacak ve 81175 varil petrol tüketilecek. Ben bu istatistiği bir internet sayfasında gördüğüm zaman açıkçası üzerinde çokça düşünmüştüm. Dünyanın büyüklüğü ve insanın acizliği karşısında ise sarsılmıştım. Bir yanda ebeveynlerinin banka cüzdanlarında bol sıfırlarla geleceklerini garantiye almış bebekler, diğer yanda açlık ve sefalet içerisinde geçecek bir ömre kaç savaş sığacağından bile habersiz bebekler. Aynı dünyada, aynı havayı soluyarak geçirecekleri süreli bir zaman dilimi içerisinde pek de adil olmayan bir serüvende yaşayacak ve ölecekler. Evet, müzede bir gün ve adalet kavramı üzerine konuşmak istiyorum. Geçenlerde aile dostlarımızla Çingene Kızı mozaiği ile tanınan Gaziantep Zeugma Mozaik Müzesi'ne ziyarete gittik. Gayet güzel ve yeni nesil bir müze içerisinde zamanın kanadında yolculuğa çıktık diyebilirim. Beni düşündüren ise bu yolculukta gördüğüm manzaradan sonra ve ziyaretin bitiminde geçmişten bugüne değin bazı hususlarda değişen hiçbir şeyin olmadığıydı. Mozaik Müzesi'nde sergilenen mozaiklerin herhangi biri geçmiş zamanlarda yaşamış bir fakirin evini süsleyen değersiz süs eşyalarından değildi. Zenginlerin evlerindeki süslerin şimdilerde de aynı değerde olduğu kanaatindeyim. Değeri binleri hatta milyonları aşan eşyalar, süslemeler. Fakir fukara evlerinde bulunan mütevazi eşyalar ise ilerleyen zamanlarda haliyle müzelik de olamayacaktır. Yani değişen tek şey takvim yılı. Dünyanın adalet terazisi ise hala zengin ve güçlüden yana. Sizce de öyle değil mi? Evet, tersine sorular bölümüne geçiyoruz. Bu bölümde sizleri düşündüren sorular soruyorum. Soru 1. Bir yanda zulüm altında, esir kamplarında, savaş şartlarında, ilkel kabilelerde, baskı ve şiddet şartlarında özgürlüğü tadamadan ölecek milyonlarca insan, diğer yanda ise bunların tam tersi.
Bir yanda medeniyetin değerlerini özümsemiş, kültürlü, hayatında sanata ve spora yer veren, bilimsel düşünen milyonlarca insan, diğer yanda ise bunların tam tersi. Merhum şair Hasan Hüseyin Korkmazgil'in de dediği gibi, yaprak döker bir yanımız, bir yanımız bahar bahçe. Yaşam dediğimiz şey zıtlıklar arenasından ibaret sanki. Şimdi an kavramına dikkat çekmek için durum değerlendirmesi yapmak istiyorum. Şu anda belki de Doğu Türkistan'da Urumçi şehrinde bir Türk, Çin polisinden korkarak iş yerine gitmeye çalışıyor. Belki de Afrika'da büyükçe bir devletin başındaki Fransız hayranı sözde bir devlet başkanı binmek üzere olduğu uçağın merdiveninde Paris'te kalacağı otelin akşam menüsünü düşünüyor. Şu anda belki de İsveç'te bir bakan bisikletiyle iş yerine gidiyor. Belki Brezilya'da yağmur ormanlarının içindeki sözüm ona ilkel olarak adlandırılan bir kabilede bir çocuk doğuyor. Şu anda belki de Peru'da bir çiftçi traktörüne binmiş tarlasına gidiyor. Şu an milyonlarca insan ve diğer canlılar kısacık hayatlarına sığdıracakları anları biriktiriyorlar. Bilinçli ya da bilinçsiz. Şu an dediğimiz zaman içerisinde dünya üzerinde gerçekleşen olaylar zinciri saymakla bitmez elbet. Bakın konuşmaya başladığımız andan itibaren yaklaşık olarak 5 dakika 20 saniyeyi geçiyor. Yani konuşmamızın başındaki saydığımız sayılar, hatırlıyorsunuz umarım, 1250 bebek doğacak, bunların 55'i açlık sınırının altında büyüyecek vesaire. Onların hepsi gerçekleşti bile sevgili dinleyiciler. Şu an dediğimiz zaman dünya üzerinde gerçekleşen olaylar zinciri işte bu nedenle saymakla bitmiyor. Hiç bitmeyecek gibi yaşadığımız dünya hayatında hoyratça kullandığımız varlıklardan birisi ve belki de en değerlisi işte bu yüzden zaman. Hayatın değerli anlarını sınırsızmış gibi değerlendirip zamanımızı da israf etmemeliyiz diyorum. Geçtiğimiz yıllarda aramızdan ayrılan ünlü İslam bilimi tarihçisi Profesör Doktor Fuat Sezgin Hoca'nın ilginç bir hatırasını paylaşmak istiyorum. Hoca kendi nikah merasimine sadece iki şahit davet etmiş ve neden sadece iki kişiyi davet ettiğini soranlara ise şu veciz cevabı vermiştir.
Davet edeceğim kişilerin hayatlarının bir kısmını şahsi işim için israf edemezdim. An içerisindeki olaylar bizlere gösterir ki zaman kavramı herkes için aynı işler. İster devlet başkanı ister çiftçi olun, aynı saat içerisinde farklı şeylerle meşgul olsanız da aynı zaman diliminde yaşamış olursunuz. Süre ikiniz için de 60 dakikadır. Süreli bir zaman dilimi içerisinde hapsolan insanın bu zaman diliminden çıkışı ise ölümdür. Ve dünyanın belki de tek adil yaklaşımıdır insanoğluna. Herkesin ölümü tadacağı gerçeği. Hesap cüzdanında bol sıfırla doğan zengin de ölür, sefalete doğan fakir de. Güzel de ölür, çirkin de. Çinli de ölür, Kanadalı da. Ressam da ölür, çoban da. Adaletlidir ölüm. Genç, yaşlı da dinlemez, kral, soytarı da. Ölümün olduğu bu dünyada hiçbir şey çokça ciddi değildir aslında diyen Franz Kafka'ya katılmamak mümkün mü? Ölümün olduğu ve sınırlı bir zamanın herkes için eşit geçtiği bir dünyada düşünen ve ibret alan bir insan için birçok ders de vardır aslında. Hiç ölmeyecekmiş gibi dünyaya, yarın ölecekmiş gibi de ahirete çalış sözünden hareketle çalışmak ve bu sınırlı süreyi de hayırlı işlerle geçirmek gerekir. Bizi biz yapan değerler manzumesine uyarak yaşamak, köklerimizden ve geçmişimizden güç alarak yaşamak ve bu güçle geleceğe yönelmek gibi bilinçli bir insanda istenilen bir durumdur. Burada devler gibi eserler bırakmak için karıncalar gibi çalışmak lazım. Necip Fazıl Kısakürek'in sözünü de anmak isterim. Bu sözün gereğini hayatlarımıza azmin sihirli gücünü katarak ve gösterişten uzak hayatlar yaşayarak yerine getirebiliriz. Bilimin ve sanatın yol göstericiliğinden ayrılmadan kadim medeniyetimize, geleneğimize sahip çıkarak, dünyayı sorgulayıcı ve eleştirel bir bakış açısıyla yorumlayarak işte böylelikle devler gibi eserler bırakırız, karıncalar gibi çalışarak. Karıncalar gibi çalışmak için tevazu, samimiyet ve inanmak gerekir. Cüssemize bakmadan, inanarak devler gibi eserler ortaya koymak için çalışmak. Çalışmalıyız fakat sade ve gösterişten uzak bir hayat tarzıyla yaşamalıyız kanaatindeyim.
Bu sade ve gösterişten uzak hayatta kibir ve riyadan sakınarak, süreli bir hayatın farkında olarak fakat ilim ve irfanın aydınlığında çok çalışarak yaşamak gerekir. Ünlü yazar ve düşünür Jean-Paul Sartre der ki, her şeyi çok ciddiye alıyordum, sanki ölümsüzmüşüm gibi. Bu sözü her hatırladığımda durup düşünürüm. Önem sırası içerisinde yaşamını ve olaylar örgüsünü değerlendirip her bir olguyu gerektirdiği kadar önemsemeliyiz. Her şeyi gereğinden fazla ciddiye almak da yanlış, ölümsüzmüş gibi yaşamak da yanlıştır kanaatimce. Depdebeden uzak, sade yaşamak fakat üretken ve çalışkan olmak. Dünyadaki süreli zamanda eserler ortaya koymaya çalışmak ve insanlığın yükselişi için katkıda bulunmak gerekir. Ölümsüzlüğü yakalamak istiyorsak şayet, yaşadığımız çağa armağan edeceğimiz eserlerimiz olmalı şüphesiz. Gösterişten uzak, makam, mevki, güç, para hırslarından arınmış, adaletli, erdemli ve evrensel değerlere sıkı sıkıya bağlı, yarışını kendiyle veren, tam inanmış bir insan olmaya çalışmak ne güzel bir ahlaktır. Sağlıcakla, hoşça kalın.